Merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde sizlerle gene beraberiz. Labor manyetik matkap makineleri hakkında sizlerle birkaç bilgi paylaşacağım. Bugünkü makinamız Lab 50 FR, Labor'un kılavuz çeken bir makinesi. Şimdi ilk önce manyetik matkabı tanıtacağım. Ondan sonra da aksesuarları hakkında size birkaç bilgi vereceğim. Lab 50 FR makinamız Labor'un kılavuz çeken ilk makinesi. Bu makina 12'den 50'ye kadar manyetik matkap uçlarıyla delme kapasitesine sahip. Tabii ki bizde delme 12'den başlamıyor. 5, 6, 8, 10 diye de gidebiliyor. Bunları size diğer bölümlerinde anlatacağım ama şöyle bir durumumuz var. Bunların da arkası gene gördüğümüz gibi manyetiğimize takılabiliyor. Arkası Weldon girişi diyoruz. Manyetik matkabımızda şöyle bir özelliğimiz var. Şimdi manyetik matkap delme kapasitesi 12-50 ya da 5'ten başlayan 50'ye kadar, 50 milime kadar gidebiliyor. Ayrıyeten 16'ya kadar kılavuz çekme özelliğine sahip. Labor manyetik matkap makinalarının güç kapasitesi de gene keza iyi bir şekilde mıknatısa ve motora enjekte edilmiş iyi bir mühendislik teknolojisi olan bir makine. Bunlarda şöyle anlatayım. Manyetik matkap çalışma prensiplerinde power düğmesine basıyoruz. Power düğmesine bastığımız zaman manyetik matkap makinamız mıknatıslanma özelliği çalışarak çeliğe tutuluyor. Daha sonra magnete basıyoruz. Mıknatıs kuvvetimiz, bu mıknatısın kuvveti yaklaşık olarak 35 kilo, 36 kilo civarında tutuş gücüne sahip. İlk seferde drill tuşuna bastığımız zaman makina sağ şekilde, yani normal delme şeklinde çalışmaya başlıyor. Yani biz drill tuşuna bastığımız zaman makinamıza herhangi bir şekilde manyetik matkap uçlarımızı taktığımız zaman deliyoruz. Delme işlemimiz bittikten sonra kılavuz çekme işlemimize başlayacağız. Kılavuz çekme işlemimize başlamamız için birkaç işlem yapmamız gerekiyor bu makinamızda. Şöyle bir durum.
Malzememizin power tuşuna bastık. Delme işlemimizi bitirdik. Delme işlemimizi bitirdikten sonra kılavuz çekme özelliğine geçmemiz için makinemize manyetik matkap makinelerimizin ağzında bulunan makine ile hazır verdiğimiz mandrenimiz var. Bu mandrenimiz. Bu makinelerimizin arka kovanı MK2. Bu kovanımızı çıkarıyoruz. Daha sonra elimizde olduğu bu makinamızın kılavuz çekme aparatı, kılavuz çekme mandreni var. Bu kılavuz çekme mandrenini kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz? Bunu çıkardım. Kılavuz MK2 olduğu için bu mandrenimiz de, kılavuz çekme aparatımız da MK2. MK2'yi takıyoruz. Daha sonra hangi kılavuzumuzu çekeceksek o kılavuzumuz için gene aparatımız var. Küçük bir aparatımız. O aparatımızı alıyoruz. O aparatımızı daha sonra kılavuz çekme mandalinin içine entegre ediyoruz. Daha sonra 12'lik kılavuz çekeceksek 12'lik kılavuzumuzu gene kılavuz çekme aparatının içine takıyoruz ve mandalinimize monte ediyoruz. Şöyle bir durum var. Tabii kılavuz çekme özelliği her makinede bulunmuyor. Genellikle Labor'un iki makinesinde var. Birisi 50 FR, diğeri de 100 FR. 100 FR makinemizi diğer bölümlerimde tekrar anlatacağım size. Ama 50 FR'deki kılavuz çekme kapasitemiz metrik 16'ya kadar. 100 FR makinemizdeki kılavuz çekme daha fazla olabilmesi ancak 30'a kadar. Metrik 30 kılavuz çekebiliyoruz. Metrik 30'a kadar. Bu makinemizde dediğim gibi en fazla 16 çekebiliriz. Kılavuz çekme aparatlarımız ayrıyeten siz istediğiniz kılavuz milimine göre alabiliyorsunuz. Ayrıca TCT uçlu gene manyetik matkaplarımız var. Bunlar da derinlik olarak 50, 80, 110, 200'e kadar gene laborun kendi bünyesinde bulunuyor. Bunları da tedarik edebilirsiniz. Makinemizin çalışmasıyla alakalı bölüm 2'de sizlere tekrar çalışma prensibini göstererek yardımcı olacağım. Şimdilik görüşmek üzere.